Merhaba arkadaşlar, Emanet dizisinin yeni bölümünde Yaman ve Nana arasındaki macera devam edecek. Yaman, Nana ile evlenmek için uğraşırken, Nana ise evliliği istemiyor gibi görünse de aslında çok mutlu olacak. Ancak, bu evlilikleri hep sorunlu geçecek. Çünkü Nana'yı öldürmek ve ona zarar vermek isteyenler bulunuyor. Yaman, Nana'yı korumak için elinden geleni yapacak. Ancak, eğer dikkatli olmazsa Nana'yı kaybedecek. Yeni sezonda Yaman, başka bir kadınla tanışıp evlenecek ancak Nana ölmeyecek. Yaman her defasında Nana'yı kurtaracak ve onu koruyacak. Nedim ve İdris ise Yaman tarafından cezalandırılacak ve hapse girecekler. Yaman ve Nana, evliliklerini devam ettirip sahte evliliklerini gerçeğe dönüştürecekler ve bir çocuk sahibi olacaklar. Ayrıca, Ferit ile Ayşe arasındaki aşk başlayacak ve doğru yolu bulduktan sonra evlenecekler. Sizce Nana da ölerek diziden ayrılacak mı? Yorumlarınızı bekliyoruz. Abone olmayı, beğenmeyi, bildirimleri açmayı ve yorumlarınızı atmayı unutmayın. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.